Kapının çıkışında orada bütün tırların camı her şey döküldü abi. Mahvetti ya bizi. Şurada şurada düştü ya.
Savaştan geliyor. Savaştan geldi.
Yüzüne düştü yirmi dakika önce. Aynen.
Konuş.
Vallahi oldu ya. Geldi düştü ama görmedik yani hangi mıntıkaya düştüğünü bilmiyoruz. Çadıra buradan toprak, taş parçaları geldi çadıra düştü.
Bir, bir yarım saat önce biz çadırdaydık. Birdenbire bir bomba sesi geldi. Yani kulağımız sağır oldu neredeyse. Dışarıya çıktık. Bütün taşlar, yani etraftaki taşlar üzerimize yağdı. Biz geri içeri girdik, bir tane daha attılar.
Çadır delindi mi hiç?
Vallahi
çadırda var mı bir hasar?
Yani bu ölümle her an burun burunayız. Ayşe'ye görürse ekmek parası için buraya gelmişler. Gece yarısı evlerine kaçacaklar. Bunların nasıl yapacak? Bu çocuklar var çünkü bu aksayacak. İşler yürümeyecek burada.
Çıkmayın diyoruz ya.
Türkiye'yi savaşa
soksun.